Evet sevgili takipçilerim, bugün kanalı tekrar satın aldık. Ee, satın alma kısmını şey yapmayalım da kanalıma tekrar dönüş yaptıktan sonraki e, eskileri ısıtıp ısıtıp önünüze koyma serisinin ilk videosundayız. Şimdi tanıdık bir video var burada. Ee, biliyorsunuz Ersin Yekin'le ilgili hiç yoksa dört tane beş tane aimbot videosu çektim. Geriye dönük videoları e, izlesem hiç yoksa elli tane daha çekerim. Bunların çoğunda nişan alma değil eğim kayması var. Ancak burada nişan almayla alakalı bir eğim kayması, eğim kilitlenmesi gösteriyorum.
İstiyorum. Tabii ki de hayır. Abi şurada şurada adam.
Şimdi
Az, Nerede? Az önce sıktı ya alttaki evden.
Alttaki ev mi? Neresi? İnfaz.
bir numarayı iyi izleyin burada.
Canımı bir doldurayım. Bir tane A V M atmak istiyorum.
Abi şurada şurada adam. Az, Az önce sıktı ya alttaki evden.
Nerede? Alttaki ev mi? Neresi? İnfo atsana. İnfo.
Bak şurada.
Şimdi zıplaya zıplaya gidiyordu. Dürbünü açtı ve karşıya ne ara baktın da sen oradaki adamı, çalı gibi oturup duran adamı ne ara gördün? Ve Ersin de oraya bir numaranı gidip gittiğin mi emin mi değil mi hiç bakmadan direkt burada burada sözünü duyunca <laughs> hangisi söylüyor, kaç numara o tarafa gitti, hangisine bakacak hiç düşünmeden direkt arkasını dönüyor ve klasik rolüyle hani adam nerede bakışıyla
Ne yapıyor?
işte bu kilitlenme ve devamında tekrardan nişanı bozup aimbotsuz bir şekilde nişan alma hareketini görüyorsunuz. Ersin Yekin yanlış hatırlamıyorsam benimle ilgili yaptığı yorumda az kademe ve üzerine çıkmamış oyuncuların bize hile demesi, hiç oyuncu görmemiş olmaları gibi bahsetmesi ee, kurumumuz tarafından çok üzücü bir şekilde karşılanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, benim kaç tane hesabımın Fatih rankında ve birinci şahısla özellikle yedinci sekizinci sezonlarda eşli de birinci şahıs takımlı da ve üçüncü şahıs takımlı da ee, tek tek hesaplarımın I D'lerinde alt alta atmayacağım. Böyle bir görgüsüzlük yapmayacağım. Hepsinin nicki zaten A V M Pro Pro A V M. Ee, neyse. Benimle ilgili böyle bir şey söylemesi sadece beni manipüle etmeye çalışması olarak görüyorum. Ee, kendisine hile diyenlere. Çünkü kitle, izleyici kitlesi arkadaşlar şöyle yorum yapıyor. Ersin abi iyi oynuyor. Siz kolsuz olduğunuz için onu hile zannediyorsunuz gibi bir algı var. İyi oyunculukla alakalı bir şey yok. Oyunculuk gerektiren hiçbir sahneyi bugüne kadar eleştirmedim.
Ee,
üç yüz elli beş.
iyi bakın. Oyuncu adam kitlediği yerde koyar atışı değil mi? Klasik. Yalandan bakış. Aa, adam burada mıymış? Tak.
Aa.
Aimbot'u bozuyor. Sonra eliyle nişan almayı deniyor. Ve buna P U B G Mobile Discord Türkiye grubu özellikle ana ekran birinci, birinci izleyici ekranından atılmış olmasına rağmen buna aimbot değil dediler. Tabii önce farklı şeyler söyleyip bahanelerle geçiştirdiler. Hatta gülerek karşılıyorlarmış. Ee, Türkiye yöneticisi Ozan e, yaklaşık bir üç saat, üç buçuk saat e, Discord konuşmamız oldu. E, orada söylediği şey şuydu. Yani atılıyor, yayıncılarla ilgili atılıyor, biz onlara gülüp geçiyoruz. Ya sen neye gülüp geçiyorsun? Adamların kendi ekranından yapılıyor bu. İzleyici modundan biz şu anda Ersin Yekin'in bu ekranını, şu anki ekranını izliyor olsak anlaşılmaz. Bunun aimbot olduğu anlaşılmaz. Çünkü e, izleyici modunda hmm, tick rate, update rate düşük olur. E, o yüzden Ersin'in ekran ve mouse hareketleri bize orijinal haliyle gelmez. Ee, o yüzden ana ekrandan atılıyor. Daha avantajlı, daha belirgin olmasına rağmen buna kanıt yetersiz diyorlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Burada zaten bu videoyu izlerseniz hareketlerin yüzde doksanı şüpheli. Bunu kim anlar? Hileyle oynayanlar ve e, takımında hile kullanıp da hile yokmuş gibi davranan oyuncular, ekipler mutlaka vardır. Onlar eminim çok net anlıyor. Hareketlerin aslında çoğunun ne kadar yapmacık olduğunu. Sanki e, özellikle de şu tekrar ediliyor videoda. E, adam bak burada, burada bir yerde yerde yatıyor. Bak burada biliyorum. E, aslında adam uzakta. Ancak bunu bilerek söylüyorlar. <laughs> Bilerek yapıyorlar. Adam burada bir yerde, salağa yatalım, belli etmeyelim, ayıktırmayalım. Mantığıdır bu. Benim düşüncemle bu videoda, <laughs> bu maçta en azından hile var. Söyleyeceklerim bu kadar. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.